Paris'te yapılıyor. Türkiye'yi temsil eden Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum konuğumuz oluyor Paris'ten. Sayın Bakanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Canan Hanım.
Efendim, şimdi 2 gün boyunca Paris'te olacaksınız. Herkes için sağlıklı ve dayanıklı bir çevrenin sağlanması temalı toplantıda. Geleceğe dair nasıl bir perspektif ortaya konacak ve üye ülke çevre bakanlarının katıldığı bu toplantıda nasıl bir katma değer yaratılacak?
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Aslında buradaki bütün mücadele, bütün ülkelerin verdiği mücadele geleceğe daha emin adımlarla gidebilmek, daha güvenli bir şekilde bakabilmek için. O yüzden OECD Çevre Bakanları toplantısı için Fransa'ya geldik. Paris'te 20 kurucu ülke ve diğer üyeleriyle birlikte 38 ülkenin katıldığı ve burada geleceğimize ilişkin önemli kararların istişare edildiği bir süreci yaşıyoruz. Canan Hanım, biliyorsunuz OECD 1961 yılında İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa bölgesinin kalkınması, ekonomik anlamda kalkınması, gelişmesi, büyümesi adına kurulmuş bir yapı ve biz de kurucu ülkelerden bir tanesiyiz. Bugün aslında buradaki görüşmeye Genel Sekreterle birebir hem ülkemizin yapmış olduğu projeleri görüşmek hem de onların fikir ve önerilerini almak üzere bir görüşme gerçekleştirdik ve hakikaten Mathias Cormann bizi oldukça güzel misafir ettiler. Ve yine tüm konuşmacıların da burada gündeme getirdiği Rusya-Ukrayna krizi sebebiyle yaşanan aslında tedarik zincirindeki yine problemler dile getirildi ve Genel Sekreter burada Sayın Cumhurbaşkanımızın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Rusya-Ukrayna sürecindeki krizdeki rol aldığı aslında görevi ve süreci yönetme becerisi ve kabiliyetinden dolayı bizlere, ülkemize çok teşekkür ettiler. Tabii her ülke de bunu burada dile getirdi. Yani bugün baktığınızda Canan Hanım, bir tedarik zincirinde ciddi bir problem yaşadığımız bir sürece gidiyoruz. Bir taraftan iklim değişikliğiyle mücadele ediyoruz. Bir taraftan da aslında bugün ülkeler enflasyonla, yani tarihlerinde görülmemiş enflasyonlarla ve yine bu tedarikte yaşanan sorunlarla, problemlerle karşı karşıyalar. İşte dünyanın artık yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı bu süreçte bizim iklim değişikliğine uyum ve adaptasyon, yine plastik Atıkların azaltılması konularında ve iklim değişikliğine uyum kapsamında finansal destek süreçlerine ilişkin oturumlar yapıyoruz ve burada ilgili ülkeler görüşlerini, fikirlerini, önerilerini paylaşıyorlar ve aslında tüm ülkelerin de bu noktada Canan Hanım aslında sürdürülebilir ve hakikaten hakkaniyet çerçevesinde adımlar atılması gerektiğini bizler ifade ettik ve bundan sonraki sürecin belki bu önümüzdeki son 10 yılımız bunu çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini ve net sıfır emisyon, net sıfır ekonomi, yeşil üretim, döngüsel ekonomi anlayışıyla sürecin yönetilmesi gerektiğini burada paydaşlarımızla istişare içerisinde ifade ettik ve Türkiye'nin de bu noktada çok önemli adımlar attığını ve atmaya da devam ettiğini söyledik.
Şimdi tam da bu noktada Sayın Bakanım, iklim kriziyle mücadele noktasında adımlar hem ulusal hem de uluslararası alanda yürütülüyor bildiğim kadarıyla ve en sonda İklim Şurası'nı düzenlediniz. Önemli bir şuraydı ve Türkiye'nin yeşil kalkınma hedefi ortaya konuldu. Bu doğrultuda iklim değişikliğiyle mücadele için hazırlanan iklim kanunu çalışmaları hangi aşamada ve yeşil kalkınma hedefine ulaşmak için yürütülen çalışmalar hakkında bilgi verir misiniz bize?
Evet, aslında çevre konusunu Canan Hanım, bu da çok önemli. OECD aslında çevre konusu OECD'nin gündemine daha sonra girdi. Ancak çevre şu an bütün sektörleri ilgilendiren çatı bir proje olarak görüyorlar çevre konusunu, iklim değişikliğiyle mücadele konusunu ve açıkçası tüm sektörlerdeki yatırımları, projeleri, büyümeyi de çevre ve doğa hassasiyeti üzerinde kurma üzerine gündemimiz var. Aslında OECD'nin de en önemli gündemi bu. Biz de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemizin 2053 net sıfır emisyon hedefini tüm dünyaya Birleşmiş Milletler 76. Genel Kurulu'nda ilan ettiler. Ve bu çerçevede net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda biz çalışmalarımıza başladık. Bakanlık olarak biz iklim değişikliği ile birlikte aslında bu sürecin koordinasyonunu yürütüyoruz. İlgili bakanlıklarımızla birlikte iklim değişikliğine mücadele, iklim değişikliğine uyum başlığı altında bu koordinasyon çerçevesinde çalışmalarımızı başlattık ve ilgili bakanlıklarımızla birlikte bir iklim şurası düzenledik Konya'da ve bini aşkın katılımcıyla birlikte orada bütün sektörlerin içinde yer aldığı ve önümüzdeki 50 yılın, 100 yılın planlanıldığı bir iklim şurası ve burada Canan Hanım 217 öneri karar aldık. Gerek sivil toplum kuruluşlarımızın, gerek sektörlerimizin taleplerini ve bundan sonraki atacağımız adımları hep birlikte istişare ettik. 7 başlıkta bu konuları konuştuk. İşte iklim değişikliğine uyum ve adaptasyon, Yine milli enerji politikamız, sanayi ve teknoloji, bundan sonraki süreçte iklim göçü ve yerelde iklime uyum, karbon fiyatlandırması, emisyon ticaret sistemi ve mikro mobilitenin daha fazla ön planda tutulacağı, ulaşımda demiryolunun, elektrikli araçların yine kullanımının arttırılacağı bir süreci değerlendirdik ve sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında biz buradaki samimiyetimizi iklim kanunuyla birlikte tüm sektörlerimizle bu kalkınmayı gerçekleştirmek istiyoruz ve 217 önerimizi ülkemizin 2053 net sıfır emisyonu gerek sektörlerimizin süreçteki hedefleri ve bu hedefler doğrultusunda ülkemizin yeşil kalkınma dediğimiz, yeşil ekonomi dediğimiz anlayışla bu süreci yönetmesini ve bu süreçte aslında liderlik etmesini istiyoruz ve iklim kanununda inşallah bu yıl hazırlayıp sektörlerimize gerek finans desteği, gerek emisyonlarını azaltanlara bu noktada emisyon azalttıkları için ödüllendirildikleri, emisyonları fazla olanların cezalandırıldığı, işte mikromobilitenin artırılması adına yerelde çalışmaların yapıldığı, kamu finansmanının bu noktada tüm sektörlere, tüm paydaşlara destek verdiği bir anlayışla inşallah bu süreci yürütüyor olacağız.
Peki Sayın Bakanım, şimdi altını çizdiğiniz birçok başlık var. Yeşil kalkınma hedefi için atıkların ayrıştırılmasından işlenmesine, sanayide dönüşümden özellikle ulaşımda mikro mobilitenin sağlanmasına pek çok alt başlık var. Ve bu alt başlıklar elbette büyük yatırımları da gerektiriyor olabilir. Türkiye Paris İklim Anlaşması'na taraf ülkelerden biri olarak hem anlaşmanın gerekleri hem de yeşil kalkınma hedefi doğrultusunda yapılacak yatırımlara ilişkin nasıl bir çalışma yürütüyor, bilgi verebilir misiniz biraz?
Yani Canan Hanım, aslında bakarsanız biz bu noktada şanslıyız ve bu sürecin bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Yeşil kalkınmada da inşallah ülkemizi lider ülke pozisyonunda geleceğe taşımak istiyoruz. Bizim bütün mücadelemiz geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımız için, gençlerimiz için. Dolayısıyla bu noktada zaten aslında tarihi bir sorumluluğumuz yok Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak. Tarihi sorumluluğumuz olmamasına rağmen, yani dünyayı en az kirleten ülkelerden biri olmamıza rağmen biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 20 yıldır çok etkin bir mücadele veriyoruz. Ne yapıyoruz? Ormanlaştırma çalışmaları yapıyoruz ki bu noktada Avrupa'da birinci, dünyada beşinci ülkeyiz. Ne yapıyoruz? Yenilenebilir enerjide Kurulu gücümüzü %53.4'ünü yenilenebilir enerjiden karşılıyoruz ve Avrupa'nın 6.sı, dünyanın 13.sü ülkesiyiz. Yutak alanlarımızı arttırıyoruz. Aslında bütün mücadele emisyonları sıfıra getirebilmek. Yani ürettiğiniz emisyonları yutak alanlarla yutarak bu emisyonları sıfır seviyesine ulaştırabilmek ki bu noktada yaptığınız ormanlaştırma çalışmaları, 81 ilimizde yaptığımız millet bahçesi çalışmaları çok çok önemli. İşte mikromobilite diyoruz. Bizim hem bakanlığımız hem de ilgili bakanlıklarımızın mikromobiliteye yönelik gerek yürüyüş yolları, gerek bisiklet yolları, gerek demir yolunun kullanımının artırılmasına yönelik hedeflerimiz var. Ve bu hedefler doğrultusunda gerek hızlı trenlerimizin sayısını, miktarını, kilometresini artırıyoruz. Gerek bu noktada elektrikli otomobilimiz TOGG 2023'te yollarda olacak. Elektrikli şarj istasyonlarımız yine bu noktada sayısı ve miktarı artacak. Diğer taraftan tarımda bu döngüsel ekonomi anlayışıyla kaynaklarımızın çok daha verimli kullanıldığı ve çok daha fazla ürün elde ettiğimiz anlayışla, yani su kaynaklarımız da sonsuz değil. Bugün kişi başına 1340 metreküp su düşüyor ve nüfusumuz giderek artıyor. Bütün dünyanın nüfusu artıyor. 8 milyarlık dünya nüfusu önümüzdeki süreçte 10 milyara ulaşacak. Ülkemiz nüfusu 100 milyona ulaşacak ve dolayısıyla bu kaynakların sınırsız olmadığı anlayışıyla, bilinciyle hareket etmek durumundayız ve tarımımızı da turizmimizi de bu çerçevede yürüteceğiz. Yine inşa faaliyetlerimiz çok çok önemli. Neredeyse sıfır enerjili bina konseptine ülkemizi geçiriyoruz ve bu anlayışta yeni yapılan binalarımızda yenilenebilir enerjiyi zorunlu kılıyoruz. Ve ısı yalıtımı noktasında da, enerji tasarrufu noktasında da yine binalarımızda ısı yalıtım yönetmeliğini zorunlu hale getirecek adımlar atıyoruz. Bu noktada vatandaşımıza teşvik verecek ve israfı önleyecek, tasarrufu artıracak uygulamalar yapıyoruz. Yağmur suyu hasadını zorunlu hale getirip yağmur sularını toplayıp bahçe sulamada kullanıyoruz. Musluklarımızdaki debi miktarını azaltacak çok ufak bir küçük bir malzeme ama o inanın günlük su kullanımımızı azaltıyor. Sıfır atık projesi yapıyoruz. Sıfır atık projesiyle birlikte bugün Canan Hanım %13.4'ten 2017'deki başladığımız bu projede geri kazanım oranımızı %28'lere çıkardık. Çok yakında çok daha artacağız. Sokak toplayıcılarıyla birlikte, sektörümüzle birlikte artık döngüsel ekonomi dediğimiz, lineer ekonomi değil döngüsel ekonomiye geçeceğimiz anlayışı tüm sektörlerimize yaygınlaştıracağız. Kıyafetlerimize dikkat edeceğiz. Yani kullandığımız kıyafetleri eskiden olduğu gibi yeniden kullanmaya devam edeceğiz. Ve sıfır atık projesi çatısı altında da Bu projelerimizi yürütüyoruz. Emin olun ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm sektörleriyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, işte burada da görüyoruz, tüm ülkelerin yaptığı projeleri de görüyoruz. Gerçekten bölgesinde lider ülke pozisyonunda hemen hemen her alanda iklim değişikliğiyle mücadele etmektedir. Ve buradaki kararlılığımızı da açıkçası Paris'te OECD toplantısında muhataplarımıza da net bir şekilde ifade ettik.
Efendim şimdi yapılanları anlattınız. Malum küresel iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini özellikle geçtiğimiz yıl çok sarsıcı bir şekilde yaşadık ülke olarak. Birçok ülkede de benzer afetlere tanık olduk. Biz haberciler olarak o afetleri aktardık bu ekranlardan. Önlem alınmazsa bundan sonra belki de daha ağır sonuçları olan afetlerle karşılaşacağız. Umarım olmaz. Şimdi iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinden korunmak için bu döngüyü yeniden eski haline geri getirebilmek için dünya ülkeleriyle ortak çalışmalar, ortak projeler yürütülecek mi? Bugün ve yarın Paris'te bu konular da ele alınacak mı?
Açıkçası Canan Hanım, bunu ben ilettim. Az önce finansman noktasında söz aldım ve ülkemiz adına, yani bilhassa gelişmekte olan ülkelerin dünyadaki tüm finansman kuruluşlarından ilave desteklere ihtiyaç olduğunu, yine kamunun bu noktada ülkeler nezdinde yapılacak yatırımlara destek verilmesi gerektiğini ifade ettim ve burada topyekün bir kalkınma, topyekün bir seferberlik ruhuyla, şuuruyla hareket edilmesi gerektiğini konuşmamda da ifade ettim ve sizin de ifade ettiğiniz gibi bunu hep birlikte yapmak zorundayız. Yani bir ülkenin tek başına üstesinden geleceği bir sorun, problem değil. Nasıl salgın, pandemi ülkeler sınırında pasaport sormuyorsa aslında iklim değişikliği de sormuyor. İşte en son yaşadığımız, son bir yılda yaşadığımız Rize'de, Artvin'de, Kastamonu'da, Bartın'da, Sinop'taki yağışlar, seller, Antalya'daki orman yangınları, İstanbul'da güzelim Marmara'mızda gördüğümüz müsilaj problemiyle karşı karşıya kaldık. Hamdolsun hepsinde vatandaşımıza, milletimize verdiğimiz sözleri çok kısa zamanda tuttuk. Bir yıl içinde konutlarımızı teslim ediyoruz. İklim değişikliğiyle mücadele konusunda afetten zarar görmüş hiçbir vatandaşımızı açta açıkta bırakmadık ama bu noktada gerek erken uyarı sistemleriyle ki geçtiğimiz günlerde Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzde bunun da tanıtımını yaptık. Türkiye'de bu noktada verilerin alındığı istasyon sayısını son 20 yılda 30'dan 2050'ye çıkardık ve erken uyarıyla birlikte afetlerin etkisini de azaltacak adımlarımızı atıyoruz. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın diğer dünya ülkeleriyle görüşmüş olduğu, bizim de muhataplarımızla yapmış olduğumuz görüşmeler çerçevesinde İklim finansmanı noktasında ülkemize 3 milyar 158 milyon dolar uygun şartlarda bir finansmanı temin ettik ve bu finansmanı da açıkçası kaldıraç etkisi oluşturmak suretiyle tüm sektörlerimizde kullanacağız ve bu çerçevede bu adımlarımızı daha da kararlı bir şekilde atmaya devam edeceğiz ki tüm dünyada OECD'nin, Dünya Bankası'nın, Japon Kalkınma, Fransız Kalkınma Ajansı'nın bu noktada desteklerinin de giderek artması gerektiğini söyledik. Yine en son Londra'da Hazine Maliye Bakanımızla birlikte tüm finans kuruluşlarının orada yer aldığı ki artık dost olduk o COP Başkanımız Alok Sharma'yla, gerçekten çok önemli destekleri oluyor bize. Ve bu destekler çerçevesinde ülkemizde iklim finansmanına erişimi daha da kolay hale getirebilecek adımları atmaya devam ediyoruz. Biz bu noktada kararlıyız ve inşallah çocuklarımıza çok daha güzel bir Türkiye, çok daha güzel bir dünya bırakma arzu ve isteğiyle çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz ve kolaylıklar diliyoruz. Yayınımıza katıldınız. Sıcağı sıcağına OECD toplantısına dair gelişmeleri de paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.